Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bir oya gösterecek, yapacak şimdi size. bir, iki, üç tane, dört, beş tane zincir çekiyor arkadaşlar. Şimdi şu halka şeye bağlıyoruz. Şöyle. Şimdi bir zincir çekiyor arkadaşlar. Tekrar tığ battının bir öbürüne batıyoruz. Şimdi bir, iki de çekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, beş, üç, altı tane yapmışık. Bunu üç, bir daha yapacağız. bir, iki, bir, baş alıyor. Baş alıyor arkadaşlar. bir, iki, altı, bir, iki, iki, üç, dört, beş, bir. Şimdi arkadaşlar şuraya bağlıyor gene tığ battının bir tekrarına. bir, iki. Çiçek yapacak arkadaşlar. Baksana. Şimdi bir zincir çekecek. Bir zincir çekecek arkadaşlar. Bir örümcek yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yaptık arkadaşlar. Şimdi şöyle şimdi şöyle bir, iki geri çeviriyor arkadaşlar şöyle iki, üç, dört, altı tane şey yapacak şimdi şuradan. bir, iki, bir, iki, iki baş alıyor. bir, iki, bir, iki, iki baş alıyor. iki baş alıyor. bir, iki, üç de çekiyor arkadaşlar. bir, iki, tekrar iki baş aldık. üç de çekecek. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane yaptık. bir, iki. Şimdi tekrar iki baş alıyor.
bir, iki, iki baş aldık tekrar. altı tane delik yapıyor, şey göz yapıyor. Oraya dolduracak arkadaşlar. üç, beş, iki tane, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane. Bir zincir çektik arkadaşlar. Bir normal, anormal şey yapıyor. Tur yapıyor. Bunu büyük yaptık. Şu biraz ufak olmuş. Şunu da alacağız. Şimdi bir, bir iki tane geçecek arkadaşlar. Bir, iki, üçüncüye batıyor. Bir baş alıyor. Bir, iki, üç. Bir, iki tane zincir çektik. Bir zincir çektik. Şimdi baş alıyor. Şu bir öbürüne. Her şey baş almaya baş bir ayrısına yapıyor. Tığ battının birine batıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi şöyle bir tekrar bir zincir çekiyor, bir öbürüne batıyor tığ battının. Bir ötatlı yok. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyor arkadaşlar. Bir ötatlı yok. Bak şöyle oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi şuraya gösterdik değil mi biz bunu? Şimdi moru gelecek. Şuradan morunu göstereceğiz. Üstüne koyduğumuz rengi. Arkadaşlar bir zincir çektik. Şuraya battık. Bağladık. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya bağlıyor arkadaşlar. Yaptığımız baş alıp yaptığım değneğe beş zincir çekip bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir zincir çektik. Şey aldık. Baş aldık. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bir zincir çekiyor. Şuraya da bağlıyor. Şimdi bir küçücük bir tor yapıyor arkadaşlar. Şimdi şuraya bağlıyor. Şimdi şuraya da şöyle bir daha yapıyor. bir, iki, üç tane zincir çekiyor. Arkadaşlar bir baş alıp iki de çekiyor. Bir baş alıyor. iki de çekiyor. Bir baş alıyor. üç sefer yapıyor. bir, iki, üç tane zincir çektik. Bağladık. Tekrar bassız battık arasına. bir, iki, üç tane zincir çektik. Şimdi tekrar bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi üç tane oldu. bir, iki, üç zincir çekiyor. bir, iki, üç zincir çektik arkadaşlar. Şimdi bir, iki, bir baş alıyor. iki de çekiyor. Tekrar bak bir, iki, üç çektik. Şimdi bir, iki, üç çektik. Tekrar bir, iki, bir, iki, üç zincir çekecek. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar üç zincir çekecek. bir, iki, üç. Arkadaşlar şöyle çiçek oluyor. Çiçek oluyor bak. Şimdi baş alıyor. bir, iki. Baş, bir başın, birinin başına doluyor. iki de çekiyor. Bir sefer doluyor. iki de çekiyor. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar bir, iki.
iki, tekrar iki sefer daha, bir, iki, bir, iki, üç çektik. Tekrar şuraya bağlıyor. Bir de şöyle bakıyor, berkitiyor. Bir zincir çekiyor. Bir küçücük örümcek yapıyor. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyor. Bir, bir baş alıyor. Benim beş zincir çektik. Şimdi şuraya bağlıyor. Bir zincir çektik. Benim başına doluyor. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şöyle yapıyor. Bağlıyor. Bir zincir çekiyor. Baş alıyor. Milin başına doluyor. bir, iki, beş zincir çekiyor. bir, iki, üç, dört, beş. Geri şu baş alıp battığımız şeye bağlıyor bu dibine. bir, iki. Arkadaşlar oyam şu. Şimdi öncekileri de gösterecek. Arkadaşlar oyamız bu. Şöyle yapalım. O, o arkadaşlar oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.